Girişi ben mi yapıyorum?
Ben yaparım kanka. Sıkıntı yok. Evet, herkese selamlar. Canlı yayındayız şu anda. Şampiyonlar Ligi finali sonrası. Manchester City Inter'i 1-0 mağlup etti. Maçı değerlendireceğiz Ömer'le beraber. Ömer, öncelikle sana hoş geldin diyorum. Başla istersen.
Hoş bulduk.
Nasıl başlamak istersin?
Ya öncelikle City'yi tebrik edelim. Şampiyon oldular hani 1-0. Rodri de gerçekten güzel bir gol attı. Şöyle başlayalım, hani ilk yarıyı değerlendirelim. İkinci yarı ilk yarı bölelim şeklinde ben başlamak istiyorum. İlk yarıyla başlayalım. Hani aslında ilk yarıda hani beklenen şekilde City baskılı başladı. Bunu bekliyor. Topa sahip oldular daha çok. Hani işte Kevin De Bruyne ile Haaland'la etkili olmaya çalıştılar ama Haaland o kadar da etkili olamadı. Hani Inter savunması iyi kapattı. De Bruyne de sakatlık yaşadı. Çıkmak zorunda kaldı oyundan falan deyince Inter iyi bir savunma örneği gösterdi aslında City karşısında ilk yarıda. Öyle bakıyorum ben. İlk 5 dakikada Bernardo Silva'nın bir pozisyonu var mesela. Hani orada Di Marco'yu geçti, plase vurdu, dışarı gitti. O pozisyon önemli ilk yarıda baktığımız zaman. İlk 10. Dakikada Ederson'un mesela top kayıpları var. O da önemli. Hani bir konsantrasyon kaybı yaşadı orada. Üst üste iki pozisyonda top kaybı yaptı Ederson. Ve hani Inter orada pozisyon bulabilirdi ama kullanamadılar, değerlendiremediler pozisyonları. Baktığımız zaman ilk 15 dakikada hani Dumfries'le Di Marco özellikle Bernardo Silva ve Grealish'i iyi kapattı. Hani birebir de iyi bir savunma örneği gösterdi.
Şöyle bir şey eklemek istiyorum ben sonra da. Aslında Inter birebir savunmayı çok iyi yaptı. Yani Darmian, Kevin De Bruyne'nin üzerine çok çıktı. Dediğin gibi bekler kanat oyuncularını çok iyi kapattılar. Hakan Çalhanoğlu'nun İlkay'a bir presi vardı. Rodri'ye Brozovic çıktı. O noktada biraz John Stones'u serbest bırakan bir Inter takımı vardı. Yani John Stones üzerinde pek bir birebir pres yoktu. Geri kalan 9 oyuncuyu birden prese almışlardı. Stoperleri de çok yüksek bastılar. Devam edebilirsin. Orada o eklemeyi yapayım dedim.
Kesinlikle. İlk mesela 23. dakikada bir pozisyon var. Hani Ederson bir hata yaptı. Pası veremedi.
Hı hı.
Stones'tu galiba. O kontrol edemedi. Barella boş kaleye kaçırdı. Mesela o da önemli bir pozisyon.
Ya orada mesela sağa pas verse, sağ tarafa pas verse aslında Dzeko da müsaitti.
Hani belki tutsa
Kaleci belki yerine dönerdi ama 3'e 2 yakalamışlardı.
Hı hı.
Orada Barella biraz aceleci davrandı.
Orada Inter için önemli pozisyon olabilir. Zaten çok pozisyona giremediler ilk yarıda.
Hı hı.
Hani o da önemli bir pozisyon olmuş oldu. Kaçtı. Mesela hani De Bruyne mesela Darmian De Bruyne'yi birebir savundu bir ara. Hani ona
Yok, maçın bölümünde öyleydi. Bir ara değil, çıkana kadar hep öyleydi.
Hı.
Yani orada Darmian statik üçlü savunmada kalmaktansa hep dışarı çıkıp De Bruyne'yi döndürmeme üzerine bir o plan yapmıştı hoca.
Kesinlikle. Da De Bruyne mesela ortaya geçti ve Haaland'ı pozisyona soktu dakika 20'de.
Hı hı.
Hani orada Haaland bir net bir pozisyon, belki de en önemli pozisyonunu yakaladı kendi adına. Bir şutu var zaten galiba 90 dakikada. Onu da kaçırdı, Onana çıkardı. Öyle bir önemli pozisyon.
Orada biraz çapraza gitti. Haaland'ın o atletik yani savunma arkası koşularını çok iyi biliyoruz ama soluyla da bitirmeyi seviyor Haaland.
Hı hı.
Çapraza çok gidince köşeye çok vurmadı. Bu sefer üstüne gitti top. Yani biraz daha çapraza gitse bile diğer direği biraz daha düşünüp hani yandan avuta gitseydi bence iyi bir vuruştu. Ama üstüne vurması çok iyi bir vuruş olmadığını gösterdi. Biraz daha risk alıp avuta gitmesini de göze alabilirdi Haaland orada.
Ya bir de hani şöyle ilk yarıya bir ekleme yapabilirim. Hani City bir ara 8 futbolcu rakip sahada gördüm ben hani. Bu da zaten Pep Guardiola böyle baskılı oyunu seviyor. Hani 8 futbolcu yarı sahadaydı. Inter de bunu kullanarak Onana ile hani uzun toplar denemeye çalıştı. Ama hani işte Lautaro ile Dzeko yalnız kaldılar ilk yarıda.
Hı.
Hani dönen topları, uzun topları alamadılar. Lautaro özellikle top kayıpları yaptı. Orada Ruben Dias da hani başarılı performans gösterdi bence ilk yarıda. Bu da önemliydi diye düşünüyorum.
Ömer Üründül de maç içerisinde söyledi. Barella ile Hakan Çalhanoğlu çok fazla rakiple markaj yapmaktan uzak kaldı çift santrafor öndeki ikiliyi.
Hı.
Dzeko zaten lastiği patlattı 56. dakikada. Yani 56 dakika dayanabildi. Dediğin gibi katılıyorum. Biraz yalnız kaldı öndeki ikili. Ya Inter'in maç boyu bence çok iyi bir savunma yaptığını söyleyebiliriz. Yani topa çok hükmetmek istemediler zaten. Alamazsın City'den topu. City'ye bıraktılar topu tamamıyla. Daha çok alan ve adam savunmasını önem verdiler. Alanı savundular ama alanı savunurken de derinlik vermediler. Rakibi zaman zaman 3. Bölge rakibi yüksek çıkıp yüksek presle kaleciye kadar da pres yaptılar. Kendi ceza sahasının önüne gelip orada da kapandıkları çok oldu. Ben Inter'in maç boyu gerçekten iyi bir oyun ortaya koyduğunu düşünüyorum. Yani Inter bence City'ye göre ya şöyle düşünüyordum ben. Şimdi hangi takım planını daha iyi uyguladı? Bence Inter daha iyi uyguladı. City kazandı kupayı. City'yi gerçekten tebrik ediyorum ben. Çok hak ettiler ama mesela Inter'in planı bence daha çok işe yaradı. Hani burada City mi planını yürüttü? Inter bence Inter daha çok yürüttü. City'nin bir hamle yapması lazım. Abi Akanji. Yani inanılmaz bir pas bıraktı araya. Ki markajda da değildi o sırada. Yani Akanji gerçekten çok demarke bir şekilde geldi pozisyonu. Çok güzel bir pas çıkarttı. Biraz da şans gerekiyordu orada Rodri'nin önüne gelmesi. Rodri'nin golü de Ömer yani sol taraf tamamen kapalı. Onana zaten kapatmış. Hakan Çalhanoğlu'nun bir böyle kalçası biraz şey. Hani topun çıkmasının tek bir sebebi Hakan Çalhanoğlu böyle biraz kalçayı çıkarsa belki top çıkabilirdi. Ama abi öldürücü bir noktayı vurdu. Müthiş bir gol. Yani Rodrigo'yu tebrik ediyorum burada. Ki maçın iyilerinden birisiydi.
Inter'de de mesela yani maçın iyilerinden birisi olarak kötülerinden birine değinecekse Hakan Çalhanoğlu çok pasif kaldı.
Evet.
Yani burada merkezde çok fazla pas hatası yaptı Inter. Yani birkaç tane geçişi yakalayacaklardı. O pas hataları, o basit pas hataları çok şey oldu. Mkhitaryan belki erken girebilirdi. Ne düşünüyorsun?
Evet.
Hoca sence değişikliklerde geç kaldı mı? Yani 75'te geldi ilk değişiklik.
Hı hı.
56'da Dzeko ile geldi ama zorunlu. İkinci değişiklikler 75'te geldi.
Yani mesela Dumfries de hani ikinci yarıda o kadar ön plana çıkmadı dedi. O da daha erken çıkabilirdi. Hakan 84'e kadar kaldı hani mesela. Hakan daha erken çıkmalıydı. Mkhitaryan bence daha erken oyuna girmeliydi. O noktada biraz geç kaldı hoca, öyle düşünüyorum.
Bu arada cahil olmayan Ertem de yorum yapmış. Teşekkür ederim. Sizin bu kadar az izlenmeniz YouTube'un saçmalığı diye teşekkür ederim. Ben de telefondan bakıyorum arada.
Az.
Açamıyorum burada YouTube'u. Teşekkür ederiz kendisine. Ben sana katılıyorum. Ben biraz daha merkezi daha da fazla değiştirdim. Ben Barella'yı normalde çok beğenen bir insanım ama Barella'nın da değişip mesela Correa hamlesi de olabilirdi. Hani biraz daha risk alabilirdi hoca orada. 4-2 1-2 de 3-4-1-2 de yapabilirdi. Correa'yı santrafor arkasına da salabilirdi. Sanki Barella da biraz zaten sarıyla da oynuyordu. Hani ama ikisinin Hakan'la Barella'nın gerçekten maç içerisinde kötü oynaması, yanlış hatalar vermesi kötü oldu. Abi Lukaku'nun kaçırdığı pozisyon da hani aslında diyeceksin ki Inter'de gol pozisyonları buldu. Di Marco'nun direkten dönen kafası, Lukaku'nun kaleciye nişanladı. Yani geldiği yere vursa gol. Sıyırsa öbür tarafa vursa gol. Dümdüz vurdu topu hiç çevirmeden. Yani direkt kalecinin dizine çok çok kötü bir son vuruş. Dzeko yakalasa onu atar diyorum ben. Yani Dzeko'nun da ilk 11'de kullanıldı ama sonradan belki de oyuna girse daha iyi olabilirmiş.
Dzeko'nun evet.
Ben şöyle düşünüyordum Ömer. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama 0-0 iken Lukaku oyuna girerse Inter kupayı alabilir diyordum ben.
Hı hı.
Yani Lukaku girene kadar 0-0'ı tutun. Lukaku orada bir şeyler yapacak diyordum. Atamadı abi. Yani orada golü yediler ama atamadı Lukaku da. Yanılttı beni.
Ya Lukaku hani orada gerçekten çok müsaitti hani. Hani tek atamayacağı şans vardı. O da kalecinin üzerine vurmak. O da kalecinin üzerine vurdu hani orada. Yani çok boştu hani. Bence atmalıydı hani o golü yani.
Peki şey için ne diyorsun mesela Kevin De Bruyne çıktıktan sonra City'nin oyun gücünde çok bir değişiklik olmadı. Mesela Foden'ın girmesi ne artı ne eksik attı bence. Yani City'nin zaten çok çok hücum aksiyonları etkili değildi. Ama bu 76. dakikada inanılmaz bir dribling yaptı merkezde Foden. Yani deldi gitti. Orada Acerbi ile Haaland'ın da bir birebir güreşi vardı.
Evet.
Yani orada belki de faul çıkabilirdi.
Evet.
Ama Foden'ın da onu orada bitirmesi gerekiyor esasında. Yani Phil Foden'ın orada fişi çekmesi gerekiyordu.
Hı hı. Yani çok boştu orada hani bir de Haaland orada dediğin gibi güreş oldu. Ama hani orada Foden bomboş kaldı. Hani atmalıydı onu kesinlikle. Ama o da kötü vurdu mesela hani ayak içiyle Onana'nın üzerine vurdu yani hani diyebilirim.
Evet. Yani Haaland'ın evet.
Ben ona Hı hı.
Onana'yı da beğendim mesela hani maç içinde. Onana mesela iki tane kaleci hani pas attı hani orada uzun top değil o pas da hani. Gerçi orada pozisyona soktu mesela. Hani Gosens kötü kesti bir tanesinde ama hani mesela onu Farioli de yapardı. Runarsson hani ileri çıkarıyordu biraz daha kaleciyi. Orada asisti var bir tane Runarsson'un öyle.
Hı.
Onana'yı da öyle kullandı. Hani ben Onana'yı da beğendim. Golde yapacak bir şey yoktu ama iyi oynadı Onana maç boyu.
Onana Kamerunlu değil mi?
Kurtarış da yaptı zaten.
Kamerun milli takımında hocasıyla kavga etmişti.
Kamerunlu.
Böyle çok öne çıkıyor diye. Hocası kızmıştı ona.
Hı hı.
Sen benim stoperimi geçemezsin, istemiyorum demişti. O da oyun karakteri olarak çıkıyordu.
Evet, evet.
Katılıyorum, bunları yaptı ama hani Haaland'ın kaçırdığı pozisyonda, Foden'ın kaçırdığı pozisyonda Onana kurtardıdan ziyade bence oyuncular kaçırdı. Ben de öyle düşünüyorum.
Ya ben de katılıyorum sana.
Yani Lukaku'nun pozisyonu gibi.
Onana kötü orada.
Bugün kaleciler çok ön plana çıkmadı. Ederson son dakikada bir böyle ceza sahası dışına doğru bir çıktı, topu aldı. Yani orada Lukaku indirse bir tehlike olabilirdi ama onun dışında ben kalecinin çok da ön plana çıktığını düşünmüyorum. Ama bu pas konusunda evet, yani özellikle City'nin o ön altılının presinden çıkmak için uzun vurmak Onana için kaçınılmaz ama Onana da o işi fena yapmadı. Ya şuna değineceğim. Gosens dedin. Mesela biraz da kadro kalitesi abi. Yani Bellanova giriyor Inter'de. D'Ambrosio giriyor. Gosens giriyor. Yani Gosens buraların oyuncusu çok değil. Atalanta'da tam izliyorduk da orada bir sistemin bir parçasıydı. Aynı şekilde D'Ambrosio yani 10 senedir Inter'de sağ bek sağ stoper oynuyor üçlünün. Yani bir gelişim yok. Bir oyuncu değil yani bunlar. Hani burada kadro kalitesi de çok fark etti. Ben bir Kore'ye ki Kore'ye biraz sakatlıktan çıktı. Hani burada yetenekli fark yaratacak birkaç oyuncu lazım. Mkhitaryan fena değil. Girdi, etkili oldu ama hani fizik olarak o da çok iyi değil. Mesela dönemiyor. O dönüşleri hızlı değil. Topla dribbling hızlı değil. Birebir mücadeleye çok giremiyor. Ya burada City'nin tamamıyla bir yerde de fizik kalite olarak da çok üst düzey geldiğini söyleyebiliriz. Ki iki değişiklik yaptı yani City'de. Çok da oyuncu değiştirmedi.
Hı hı. Ya Guardiola zaten çok değişiklik mesela 90 dakikada hiç değişiklik yapmadığı maçlar da oldu. Yapabiliyor öyle. Ben mesela de Brozovic'e eşlik edebilen bir orta saha olmalı Inter'de. Öyle düşünüyorum.
Evet.
Hani Brozovic hücuma çıktığı zamanda da mesela Gosens'e kesti, Lukaku kaçırdı. O pozisyonda da ön plandaydı.
Evet.
Hani Brozovic'e eşlik eden Hakan eşlik edebilseydi Brozovic'e hani belki de Inter kazanmıştı. Hani daha iyi olabilirdi Inter.
Evet, Inter katılıyorum.
Brozovic yalnız yalnız kaldı biraz o konuda.
O yüzden dedim ya, merkezi ben full değiştirdim Brozovic hariç. Orada şöyle bir şey var. Hoca iyi kurmuş planı ama işte uygulama noktasında sıkıntı yaşandı. Yoksa ana plan güzeldi. Ana plan iyiydi. Ana plan planlanan olay güzeldi ama oyuncuların bireysel performansı biraz düşük kalınca plan da gerçekleşmemedi yani. Bu önemli bir dezavantaj oldu Inter tarafından.
Yani bir de şöyle bir etki Inter tarafı. Hani Gosens de mesela iki orta kesti. Hani ortalar kötüydü hani mesela.
Hı.
Mesela hani orada daha iyi bir orta kesebilen bir yedek oyuncusu olsa hani mesela belki daha iyi olabilirdi.
Ya orada hoca şunu yapıyor. Ömer, ben Inter'i normalde de takip ediyorum.
Hı hı.
Bastoni'yi çıkartıp Di Marco'yu arkaya aldı. Gosens koydu. Hani orada hep onu yapıyor zaten. Biraz da ofansif bir takıma dönmek için. D'Ambrosio da biraz da hani sağ bekten sağ stopere dönme bir oyuncu.
Hı hı.
Hani böyle biraz da ofansif yapıyor stoperlerini. Orada İtalya Serie A'da biraz kıvırabiliyor Gosens ama hani yok çok yetenekli bir oyuncu değil zaten. O kariyeri boyunca öyle bir oyuncuydu. Ortalama bir sol bek yani kanat bek. Bu tempolu, motoru yüksek. Ama çok atletik, çok adam geçen, çok orta kalitesi yüksek değil. Di Marco'nun orta kalitesi çok yüksek. Duran toplarda Inter biraz heyecanlandı. Son dakika yine pozisyon oldu. Ama atamadılar. Yani duran toplar çok önemli silahlardı. Değerlendiremedi Inter.
Yani City'de de hani duran topları değerlendiremedi. Hani duran topları pek iyi kullanamadı bugün iki takımda.
Katılıyorum. Onun dışında sence maçın oyuncusu kimdi City adına?
Şöyle bir düşün. Ya ben mesela Rodri yani gol attığı için mesela Rodri diyebilirim. Ben İlkay'ı da beğendim mesela hani pek gözükmedi ama hani mesela De Bruyne çıkınca onun işlerini yapmaya çalıştı, hani iyi bir reyting de yakaladı. Ben İlkay'ı da beğendim.
Ben de katılıyorum Rodri olduğuna, şey adına, City adına.
Rodri ama birinci Rodri.
Ama zaten City'de de başka öne çıkan Ruben Dias öne çıktı. Akanji çok bir ara beyin tutulması yaşadı iki pozisyon üstünde. Yani orada Martinez'in orada abi attırması lazım yani.
Ya mesela Brozovic de bomboş hani orada mesela yayda 18'de bomboş hani çıkar Brozovic'i atsın boş kale.
Ya Lukaku da atardı. Lukaku'yu markaj yapmaya çalışan oyuncu yerdeydi zaten en son.
Evet, o da atabilirdi.
Hani o zaten ruhunu teslim etmişti. Lukaku'yu tutamazsınız abi orada. Lukaku adama ezer yani. O yayın üstünde boş kale sen ver abi. Ya da Brozovic bomboş yani. Çok bedava pozisyonlar yediler ya.
Mesela orada da tempo yükseldi hani orada Martinez kaçırdı. Dönüşünde hani sarı kart oldu. Foden sürüyordu topu. Faul yaptılar orada.
Hı.
Orada bir tempo yükseldi aslında. Orada ikili mücadelenin sert olduğu dakikalardan ilk 10 dakika ikinci yarının orada bir oyun tempo yükseldi o dakikalarda.
Katılıyorum. Lukaku'nun iki tane şutu var. Biri sağ çapraz, biri sol çapraz. Biri üstüne gitti, biri avuta gitti. Yani Lukaku'nun da eski Lukaku olmadığını net bir şekilde burada gördük. Yani Lukaku'nun çok daha vurup gittiği Aboubakar gibi yani Aboubakar'ın Galatasaray maçında attığı gibi yani çok rahat bir şekilde vurup geçtiği pozisyonları izleyebilirdik. Ama oyuncunun da biraz gerilediğini ya Türkiye zamanı geldi ya. Baba bir gel de bir sene bari gel izleyelim ya. Yani bir
Acaba kaç milyon maaş istiyor acaba?
ya milyon falan fark etmez.
Ona da bakmak lazım.
Icardi 750 bin oynadı abi. Icardi'nin geldiği yere niye gelmesin?
Şimdi bir de Arap furyası tuttu ya Arabistan hani alıyorlar.
Aa, gidebilir oraya değil. Oraya gidebilir.
Belki oraya gider belki.
Ya De Bruyne'nin de sakatlanması şanssızlık yani. Onun da geçmiş olsun.
O şey maçında da Chelsea maçında da aynı şekilde çıkmıştı.
Evet. Ya izlemek isterdik ama olmadı.
O da şans.
Foden'ın da ondan sonra çok da büyük bir fark koyduğunu düşünmüyorum ben. Yani De Bruyne'den daha yüksek bir şeyler yapmadı. Jack Grealish çok oyuna girmedi bugün. Bernardo Silva özellikle son dakikalarda iki sefer Inter'lerin çok damarına bastı. Bir Di Marco'yu bir maymun etti. Sonra bir de sanırım şeydi, Brozovic faul yaptı ona.
Hı hı.
Yani topu ayağına yapıştırdım mı, kalçayı dayadım mı, arkasını döndüm mü topu vermiyor herif. Bir sinir uçları oynadı. O noktada Bernardo Silva'nın da bu sadece teknik değil, biraz daha böyle zihinsel olarak eriştiği seviye gerçekten yani City'nin en önemli oyuncularından bir tanesi. Çok çok yararlı bir futbolcu. Senin dediğin gibi maçın başındaki pozisyonda ben gol zannettim yani.
Evet.
Çeviremedi. Çok net vurdu.
Bence de öyle. Ya Stones da bu arada hani gerçekten çok farklı bir oyuncu oldu ya Stones. Hani stoperlikten buraya evrilmesi muazzam yani.
Ya bu akşam ben çok beğenmedim Stones'u.
Stones da iyi işler yaptı aslında.
Yani iyi oynadı mı iyi oynadı ama Stones hani çok Stones'luk bir oyun olmadı. Yani çok fazla iyi kapattı Inter. Hani City'nin ben düşündüğümden daha yüksek bir efor, savunma gücü koydu Inter. Yani City bu kadar zorlanacağını ben düşündüğünü zannetmiyorum. Ben zaten bu konuşmalara baktığım zaman işte City 4 atar, 5 atar. Ben Inter'in kupayı kazanabileceğini net bir şekilde düşünüyordum bu arada. Yani ortada görüyordum. Final maçı Inzaghi var. Yani bu adamlar finaller oynayabiliyor. Adam 7 tane final çıkmış ve 7'sini de iyi kurgulamış bu adam. Yani bir şekilde kendine getirmiş bir adam. Bu noktada ben yeterince zorlandı City ama hani kim kazanırsa kazansın şaşırmayacaktım. City'nin hak ettiğini düşünüyorum. Yani Inter iyi durdurdu. İyi hücum edemedi. Pozisyonları var ama yeterli değil yani. Bu kadar pozisyon, bir bu kadar daha girsen bir tane atardın. Demek ki daha fazla üretmen gerekiyordu. City de iyi durduran rakibine karşı yakaladığı ilk net fırsatı, ilk net fırsat diyorum, ikinci net fırsatı gole çevirdi. Yani bu önemli. Yani burada bitirebilmek de önemli.
Hem de özel oyuncusuyla, Rodri ile hani sezonun belki de oyuncusuyla çevirdi.
Yani. Ya belki de hani gole en uzak oyunculardan biri. Özel ama gole en uzak oyunculardan biriyle bitirdi.
Hı hı.
Yani Haaland o golü atsa mesela 26. dakikada oyun farklı bir yere giderdi. Yani 26'da geri düşmek, 67'de geri düşmek de aynı şeyler değil. Ha belki şu olabilirdi. Inter çok açmazdı yine arkayı. City biraz da gitmez üstü. Çok kısırlaşırdı maç. Yine 60'tan 70'ten sonra risk alırdı Inter ama yani farklı bir noktaya da götürebilirdi. Inter daha erken de risk alabilirdi. City'nin ikinci, üçüncü golünü görebilirdik. Biraz da geç yemeleri 1-0'a sabitledi ben de maçı.
Ben de katılıyorum sana aynı şekilde. Ya ama aklıma hani Lukaku o golü atmalıydı ya Lukaku hani. Yani bomboş hani.
Ya ben uzamasını istedim açıkçası maçın.
Hani o gol olsa
Ama şöyle yani çok da tarihin en iyi Şampiyonlar Ligi maçlarından biri de olmadı herhalde.
evet.
Yani kalite olarak da biraz düşüktü. Ya kalite demeyelim de seyir zevki olarak. Kalite olarak yani taktiksel kalitenin ne kadar yüksek olduğunu net bir şekilde gördük. Ama seyir zevki olarak biraz düşük bir maç oldu. Yani hoca zaten ilk yarıyı 41 46.57'de bitirdi. Yani baktılar top oynayacak halleri yok bunların. Marciniak için ne diyorsun ya? İlk yarıda bayağı posta koydu topçulara hakem.
Ya hakem de evet yani. Ya olmalı ama bence böyle olmalı. Şampiyonlar Ligi finalini diyorsunuz.
Enteresan geldi bana yani hakem bayağı bir ona bir ona şekil yaptı <laughs> ben sana söyleyeyim.
Hakemler iradesini ortaya koymalı bence. Hani hele Şampiyonlar Ligi finali.
Bilmiyorum. Bana biraz sert gibi geldi yani.
Öyle olmalı. Ya bir de hani XG'ler de ilk yarıda çok düşüktü hani dediğin gibi. Ondan dolayı bir kısır maç oldu yani final için.
Yok, çok kısır maç oldu canım. Yani bir Şampiyonlar Ligi finalinde eskisi gibi değil ama hani artık böyle büyük maçlar böyle Ömer yani Premier Lig'de falan da izleyenler büyük altılının arasında oynadığı maçlar yani Liverpool'la City'nin arasında oynadığı maçlar çok zevkli geçmiyor arkadaşlar artık.
Hı hı.
Yani çünkü birbirlerini çok iyi tanıdıkları için çok iyi kapatıyorlar. İyi yönlerini kötü yönlerini bildikleri için doğru işler yapmaya çalışıyorlar. Öyle olduğu zaman kısır maçlar oluyor. Kopuk maçlar olmuyor. Yani biraz son dakikalara doğru maç koptu ama mesela maç koptu son dakikalara doğru. Abi City'nin bir iki tane pozisyon yakalaması da gerekiyordu. Yani o alanlara. Adam sonuçta Di Marco'yla şeyi Gosens'i soldan yolladı. Orayı çok boş bırakıyordu. Acerbi'yi çok yalnız bıraktılar arkada. Hani o noktaları kullanması gerekiyordu ama mesela Haaland'ın formu çok yüksek değil. Gerçekten düşük. Son dakikalarda sağda yaptığın bir o faul var. Arkadan itti hatırlıyorsun. Di Marco kesti falan.
Hı hı. Hı hı.
Ama hani orada o faul yapmaması gerekiyor Haaland'ın. Onu kullan, tacı kullanan Ake de yanlış kullandı. Çok havaya dikti topu. Yani biraz da at, rakip tacı at abi.
Evet.
Öylesine gitsin top. Duran top verdiler öylesine yani durduk yerde taçtan.
Evet.
Ona dikkat etmesi gerekiyordu. Guardiola da kızdı mesela. Bernardo Silva da kızdı bir pozisyonda.
Hı hı.
Arkası dönük oyuncuya faul yaptığı için. Hani o noktalarda City de bugün basit fauller yaptı aslında. City'nin konsantrasyon seviyesi yüksekti ama sonlara doğru biraz hani onlar da kupanın heyecanı çok. Çok da bu kupayı kazanmış oyuncu yok burada. Hani biraz böyle heyecanlı, biraz da böyle stresli beraber hatalar yaptılar yani.
Ya peki sana şunu soracağım. Foden yerine mesela Alvarez girseydi nasıl olurdu? Tabii pek bir anlamı yok artık. Hani maç bitti ama Alvarez girse daha mı etkili olurdu acaba hani düşünüyorum.
Yani olabilirdi ama hani hoca da çok riske girmek istemedi herhalde.
Ne yapabilirdi acaba?
Yani.
Hı hı.
Ya Foden daha orta sahaya yakın. Alvarez daha hücuma yakın bir futbolcu. Muhtemelen orada bir Kevin De Bruyne'nin yerine en iyi Foden doldurur diye düşündüm.
Hı hı.
Yani Alvarez olabilirdi. Ya Haaland'ın yerine Alvarez de girebilirdi. Yani Haaland da çok oyun 90 dakika kalacak bir oyun oynamadı.
Sonlara doğru.
Ya da Jack Grealish yerine bir Mahrez hamlesi olabilirdi yani. Yani Mahrez hani
Grealish, hı hı. Grealish de hani yani Dumfries çıktı. Boşlukları dolduramadılar hani mesela. Daha etkili olmalıydı.
ya Dumfries çok çok hırpalar adam.
Hiç pozisyon yakalayamadılar.
Yani herifin çok çok ciddi bir fiziksel üstünlüğü var ya.
Hı hı.
Yani adam tamamıyla fiziksel olarak oynuyor Dumfries. Yani hiçbir şey pas vermeyi bilmeyen bir adam yani. Adamın tek olayı gerçekten birebir temasla beraber boş alanlara koşmasıyla beraber atılan uzun toplarla kafayla indirmeyle beraber orta açmayı bilmiyor yani normalde Dumfries.
Hı hı.
Ama açılan ortayı çok güzel indiriyor kafayla. Ya da o hücumcuları çok iyi sindiriyor. Yani o noktada önemli yani değişik oyunculardan biri. Bu Fenerbahçe'ye gelen Jayden Oosterwolde var. Mesela o da buna çok benziyor ama hala anlayamadılar herifin nasıl bir topçu olduğunu.
Hı hı.
Topu ayağına verdiğin zaman çok sırıtıyor. Ama o fiziksel olarak oyuna sokarsan işe yarar oyuncular bunlar. Orada Jack Grealish biraz ona şey oldu bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Çok da yorum gelmedi.
Evet.
İstersen ufak ufak bitirelim.
Evet, yorum.
Yani 20 dakika oldu.
Tamam.
İzleyen herkese teşekkür ederim.
Evet.
Ekleyecek bir şeyin var mı?
Yo, yorum da yorum da yok. Gerçi canlı yayındayız.
Evet. Çok.
Ekleyecek bir şeyim yok.
O zaman City'yi tebrik edelim. City grubun başkanı Şeyh'i de tebrik edelim. Hayatında ikinci defa City maçına gelmiş. Ben de onu da sordum Ömer kendi kendime. Madem ikinci defa maça geliyorsun. Abi neden kulübü satın aldın yani? Derdin ne? Niye bu kadar para harcadın?
Değil mi?
Teşekkür ederim izleyenlere. Hoşçakalın.